Gidip oradan alayım dedim. O da 780 liraymış. İnanamadım fiyatlara. Ekonomi ya.
Aa, o kadar fazla mı?
Ezana az kalmış. Ben de namaz kılıp geleyim.
Tamam, bekliyorum. Bana da dua et.
Dua ederim de o nerede derlerse ne yapacağım?
Ya abi, uzun lafın kısası bana bir 100 TL verebilir misin?
Sen namaz kılıyor musun?
Ne alaka abi?
Ya sen kılıyor musun?
Yok abi, kılmıyorum.
Sen Allah'a olan borcunu ödemiyorsun. Bana olan borcunu hiç ödemezsin.
Lan çok kaslıyım lan. Şu kaslara bak şöyle ya. Üf. Kasa bak.
Madem o kadar güçlüsün, o zaman sabah namazında da yorganı üstünden at.
Suyunu sakin iç, oturacak 3 yudumda iç. Besmele çekerek
Sen bunları nereden öğreniyorsun?
Tabii ki sevgi ve kardeşliğin teminatı olan Anadolu Gençlik Derneği'nden.